Merhaba arkadaşlar.
Ben
Evet, onu açacağız bakalım ne çıkacak içinden. Böyle bir Toy Joy aldık.
Anne. Bir
Evet, şimdi bunu açacağız değil mi Deniz? Bakalım nereden açılıyor bu.
Şunu.
Çek oradan. Evet. Ben böyle tutayım mı? Şuradan. Tamam.
Tamam.
Hadi aç bakalım. Ay! Ne çıktı içinden?
Anne, anne aç. Anne aç.
Tamam, bekle. Ay, bu ne? Bu şeker.
Anne, anne, anne şeker.
Tamam, açacağız bunu. Bir tane şeker. İki tane oyun hamuru çıktı. Evet. Orada ne var? Burada da diyor ki böyle şeyler yapabilirsin diyor oyun hamuruyla. Evet, bak. Kalıp. Oyun hamuru kalıbı. Burada da M harfi var. Ama bizde M harfiyle başlayan.
Anne, şeker.
Tamam, açacağım kızım. Bunları şimdi toplayalım.
Anne, anne, anne.
Açacağız. O şeker değil. O ne? Oyun hamuru değil mi? Hadi bay bay yap.
Baba.
Görüşürüz arkadaşlar de. Görüşürüz arkadaşlar.
Kişi akaka.
Yap bir de. Hoşça kal.